İşin Doğrusu devam ediyor. Yanımda stüdyoda psikolog, aynı zamanda hipnoterapist olan İsmail Kılınç benimle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Burcu Hanım. İyiyim.
İyisiniz inşallah.
İyiyim.
Şimdi hipnozla ilgili size çok güzel sorular hazırladım. Şöyle söyleyeyim. Şimdi hipnoz aklımızda hep böyle saatleri, saat yardımıyla birini işte bilinçaltına girmek veya istenilen şeyi o kişiye yaptırmak gibi bir algı. Daha doğrusu böyle bir sihir gibi bir şey olduğu algısı var insanlarda. Bende de o algı vardı açıkçası. Bu işin doğrusu nedir, hipnoz nedir, psikoterapide nasıl kullanılır? Bunlarla ilgili hocam bize anlatın, aydınlatın bizi. Bugün bu algıyı burada kıralım artık bu hipnozla ilgili.
Rica ederim. Aslında bu saat olayı, yani bir saat sallıyorsun, bir kalem tutuyorsun veya parmağını böyle değişik bir şekilde sallıyorsun veya başka bir şey oluyor.
Hı hı.
Bunlar şunu sağlıyor, insanın odaklanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Dünya üzerinde çalışmalar var. Yani 800 tane üniversite çalışması var. Eğer insan odaklanırsa diyor, böyle IQ'su %17 artıyor. Evet. Yani insan odaklanırsa IQ'su %17 artıyor. Bu da muhteşem bir şey. Bu ilk etapta bu kadar artıyor. Yani o saat sallamak, başka şey sallamak burada insanı odaklıyor. Ama şu anda günümüzde hani gözü kapatmaya bile şart yok yani. Böyle direkt insanı hipnoza alabiliyoruz. Bu odaklanmayı sağlayabiliyoruz. Odaklanma olduğu zaman direkt insan hipnoza giriyor.
Hı hı. Odaklanma önemli diyorsunuz.
Evet, odaklanma.
Peki bu odaklanmayla, yani şöyle söyleyeyim, kişi eğer, şimdi yapılan araştırmalarda sanıyorum kişilerin %10'u ila 15'i hipnoz edilmeye yatkınmış. Şimdi kişi istemiyorsa ve hipnoza dair bir inancı yoksa yine de hipnoz edilebilir mi?
Şimdi bu görüş kırıldı.
Hı hı.
Milton Erickson diye birisi geldi. O da gerçi vefat etti.
Hı hı.
Bu insan yani 150 yılda ne kadar keşif yapıldıysa hipnozla ilgili tek başına bu kadar keşif yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Modern hipnozun babası olarak biliniyor Milton Erickson.
Hı hı.
Yani insanların %100'ü hipnoz yapılabilir. Böyle bir görüş ortaya çıktı. Ancak bunların içerisinde yani şizofren olanlarda kişilik bölünmesi olduğu için onlar biraz zor hipnoz olur. Yani denememek lazım.
Evet.
Paranoid olan insanlarda güven olmadığı için zor hipnoz olurlar. Veya ileri derece hiperaktiflerde durmadan farklı şeyler düşündükleri için onlar da zor hipnoz olurlar. Ama bunun dışında herkes hipnoz olabilir. Bir de hipnoz, işte hafif hipnoz var, derin hipnoz var.
Hafif hipnoz alfa beyin dalgası. Normal bir insanın beyin dalgası beta beyin dalgası. İşte hafif hipnozda alfa beyin dalgasını alınıyor.
Alfa'da hocam sanırım uyku öncesi ve uykudan uyandığımız değil mi zamanlar?
Evet.
Veya kitap okurken odaklandığımız zamanlar alfa beyin dalgasında oluyoruz diye biliyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Alfa dalmak, dalgınlık beyin dalgası. İnsan beta beyin dalgasında oradan direkt teta'ya geçemiyor. Arada alfa var. Önce bir dalgınlık yaşıyor, sonra uykuya giriyor. Aslında o uyku dalgınlık yaşadığımız an çok önemli bir an bizim için. O anda biz kendimize ne telkin versek bizim için faydalıdır. İnsan kendi yazılımını güncelleyebilir. Orası önemli yani. Orada hangi, mesela ben mutluyum diye telkin verseniz daha mutlu olursunuz.
Evet.
İşte ben cesurum diye telkin verseniz daha cesur olursunuz.
Hı hı.
İşte ben başarılıyım diye kendinize telkin verseniz alfada daha cesur olursunuz, daha mutlu, daha başarılı olduğunuza inanırsınız. Özgüveninizi istediğiniz kadar arttırabilirsiniz.
Peki bu hipnoz yaptırmak isteyenler bu olumlamalarla bu beyin dalgasına geçiyor ve ondan sonrası bu telkinlerle algılarını dönüştürebiliyor. Kendisiyle ilgili, yaşamıyla ilgili, atıyorum travmatik olaylarıyla ilgili geçmişte yaşadığı bu algıları dönüştürüyor değil mi?
Evet. Evet.
Yani bu konuda mı size danışanlar geliyor? Ben hipnoz yaptırmak istiyorum diyen insan nelere çözüm bulabilir hipnoz yoluyla?
Şimdi psikologlar şu anda bir problem olduğu zaman, mesela bir depresyon var, bunu 700 farklı kuramla çözebiliyorlar.
Hı hı.
Bunların şu anda en etkili 20 tane kuram hipnoterapi ile olan kuramlar.
Hı.
İşte BDT de aslında hipnozla yapılan bir kuram. Şu anda en hızlı çözen, çözüm odaklı psikoterapi var. Bu da hipnozla yapılan bir kuram.
Hı hı.
Pozitif terapi var. Bu da hipnozla yapılan bir kuram.
Hı hı.
İşte yani 20 tane en etkili kuram, hipnozla yapılan kuram
Hı hı. Hipnoz halinde peki böyle bu bildiğimiz algı var ya, bilinçaltındaki her şeyi açığa çıkarırsın. Her şey ortaya dökülür. Mesela hipnoz esnasında konuşabilir miyiz? Mesela bana hipnoz yapsanız ben konuşurum. Ben konuşmadan duramam hocam. <laughs> Hipnoz bir denememiz de olsun istiyorum bu arada yayında.
olabilir.
Kısa bir deneme yapmak mümkün müdür? Yani sessiz bir ortam mı gerekiyor? Yapabiliriz değil mi burada?
Tabii olur. Her zaman, her yerde, her türlü şartta hipnoz yapılabilir.
Her türlü şartta hipnoz yapılabilir.
Evet.
Çok güzel. O zaman hocam deneyeceğiz. Yayın sonrasında değil, yayın esnasında deneyelim istiyorum.
Deneyelim.
Seyircilerimiz de görsünler. Hani hem de gerçekten bu hipnoza dair algının, işte bu her şeyi anlatma, bilinçaltının açığa çıkması, istenmeyen şeylerin yapılması gibi yanlış algılar var. Onları da bir düzeltelim istiyorum bu esnada.
Evet. Şimdi hipnoz, az önce sormuştunuz. Yani hipnoz suni bir uykudur tanımı olarak bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Suni bir uyku diye tanımlamışlar. Daha sonra birisi geliyor diyor ki hipnoz gerçek uyanıklıktır diyor. Yani uyku falan değildir diyor. Onlara kızıyor. Biri diyor hipnoz işte bir dalgınlıktır diyor. Birisi diyor farkında olan bilincin, yani bu kritik yapan bilincin aşılmasıdır hipnoz diyor. Şimdi hipnoz olduğu zaman insan artık kritik yapamıyor beyni. O kritik yapma bölgesinin devre dışı bırakılmasıdır diyor. Hipnoz yani arabanın mesela 4 vitesi var diyelim arabanın.
Hı hı.
Yani hipnoz işte artık 44. vitestir. Yani insan çok mükemmel bir varlık. Ya böyle insan vücudunda böyle olağanüstü özellikler var. Biz bunu şu anda anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani yazılımımızı güncelleyebiliyoruz kendimiz.
Yazılımımızı güncelliyoruz aslında, dönüştürebiliyoruz bazı şeyleri.
Evet.
Yani geçmişi silmek, geçmişi unutmak, şimdi böyle de bir inanç var.
Evet.
Ben geçmişimi temizlemeye gittim. Geçmişimi komple sildireceğim hipnozla. Böyle bir şey yok tabii ki. Sadece geçmişe yönelik algımızı dönüştürebiliyoruz. Değil mi?
Evet.
O travmatik olayları daha iyileştirici duruma getirebiliyoruz şimdiki anda. En azından o etkileri üzerimizden kalkmış oluyor acı deneyimlerin.
Evet. Şimdi evrensellik terapi diye bir şey var.
Hı hı.
Bir kuram var. Yani bir insan bir taciz yaşamış mesela. İşte dünyanın en önemli olayı bu diyor. En büyük dert bu diyor. Yani çok ağır gelmiş ona. Ama biz buna örnek verdiğimiz Avrupa'da yaşayanlar işte 2 defa böyle bir olay olabiliyor.
Evet, evet.
Rusya'da yaşayanlar 5-10 defa, Güney Amerika'da olanlar 10 defa benzeri olaylar yaşayabiliyor diyoruz. Bu sefer o kendi algısı onun kayboluyor. Bunu eğer hipnoterapi anında söylersek bu onun için yani tamamen silinmiyor, yok olmuyor oradaki hatıra ama onu ömür boyu bir daha rahatsız etmiyor.
Rahatsız etmeyecek duruma getiriyorsunuz.
Evet.
Aslında çok güzel bir yöntem ve tabii ki sizin gibi uzman kişiler tarafından, terapistler tarafından uygulanması gereken bir şey. Bunun da altını çizelim. Peki bu seanslar uzun sürüyor mu? Bir hipnoterapi seansıyla bu iyileştirme durumu mümkün olabilir mi?
Şimdi bu yapılıyor ama
Hı hı.
daha sağlıklısı şu. Mesela ilk defa bir anamnez alınıyor. İlk geldiği zaman problem tamamen tespit ediliyor.
Evet.
İkinci görüşmede hipnoz yapılıyor. Hipnoterapi yapılıyor.
Evet.
Veya peş peşe 2 seans alınıyor böyle.
Hı hı.
Yani tek seansta çözülen çok olay var. Ama bunu biz iddia etmiyoruz. Yani hipnoterapistler bunu çok kullanmıyorlar. Ama 10 seansta geçecek bir şey hipnoterapiyle 3 seansta geçebiliyor. Mesela.
Sorunun derinliğine göre değişiyor, vakaya göre tabii ki.
Evet. Yani 15 seansta geçecek bir problem işte 3 seans, 4 seansta geçebiliyor.
Hı hı. Çünkü teta beyin dalgasında o telkinleri almaya açık olduğu için oradaki algı daha kolay
Evet. Yani yazılımımızı güncelleyebiliyoruz. Yani kader kalemi elimizde gibi düşünelim.
güncelleyebiliyoruz.
İşte benim Mesela mutluluğum 100 üzerinden şu anda 25 diyelim.
Evet, çok.
Bunu 75'e çıkarabilirim.
75'e hocam benim üzerimde çıkaralım onu. Yayın son, evet.
<laughs> Evet, harika olur.
Şimdi sorularım bittikten sonra bunu bir deneyelim. Mutluluğum %75. Hocam %100'e çıkaralım. Niye %75?
O zaman o da taşkınlık yapıyor. %100'e çıkanlar da
<laughs> Hocam ama %100 iyidir yani. %75, %90 olsun o zaman.
yani her zaman her yerde çok gülen bir insan olur mesela. Bu
Öyle olsun. Hocam gülmek iyidir, güzeldir.
çevreniz hocam kıskanır çatlar. <laughs> Problem olur.
<laughs> Kıskanır çatlar diyorsunuz. Peki yan etkileri var mı? Bu baş ağrısı, baş dönmesi. Şimdi hipnoz esnasında böyle bir korkusu olan kişi paniğe kapılabilir bu yan etkileri bilmiyorsa. Panik atak, anksiyete durumu yapar mı? Nasıl etkiler gösterir mesela?
Yani şimdi hipnozun hiçbir yan etkisi yok.
Yok mu?
Hiçbir yan etkisi. Yani uykunun yan etkisi var mı? Yok. Mesela evet.
Ne kadar yanlış algılar varmış aslında zihnimizde bununla ilgili.
İşte bütün filmlerde böyle yanlış anlatıldığı için ama hipnoz kullanılarak mesela satış pazarlama, bilinçaltı pazarlama, yani hatta hipnozla telefon dolandırıcılığı yapılabiliyor.
Hı hı. Hocam bunun yani aslında o kişileri hipnotize ederek dolandırıyorlar değil mi?
Evet. Evet.
Bu çok ayrı bir konu aslında.
Evet.
Yani bununla ilgili de belki başka bir program yaparız. Nasıl hipnoz olduğumuza dair, yani istemeden ekranlar yoluyla veya işte dolandırıcıların tuzağına düşmek gibi bu yolla.
Evet.
Bununla ilgili başka bir şeyde konuşuruz programda. Ben sorularımı hemen devam edeceğim. Peki hipnoza kimler uygun değildir?
Yani hipnoza şizofren hastalara uygun değil. Diğer evet.
Epilepsi olabilir mi?
Epilepsi olabilir.
Hı hı.
Hafif epilepsilere yapıyoruz, yapılabilir.
Yapılabilir.
Sonra paranoid kişilik bozukluğu olanlar, onlar güven duygusu olmadığı için hipnozda birinci madde güven duygusu.
Hı hı. Hı.
Hipnoz yani çok faydalı bir şey ama güvenmiyor. Çünkü filmlerin etkisinde kalmış, başka şeylerin.
Evet.
Bir de ileri derece hiperaktif olanlar hipnoz olmuyorlar. Çünkü dediğimizi duymuyorlar, algılamıyorlar.
Hı hı. Peki yani alışkanlıklar, kötü alışkanlıklardan hipnoterapi yoluyla kurtulabilmek mümkün mü? Ne derece mümkün? Bu algıları değiştireceğiz. Bu sayede alışkanlıklarımız da mı değişmiş oluyor İsmail Bey?
Şimdi bir insanın değişmesi için hafif ikna olması lazım.
Hı hı.
Şimdi beynin kritik yapan bölgesini devre dışı bıraktığımız zaman dediğimiz her şeye ikna oluyor.
Evet.
Yani gerçekten sigaranın 4000'den fazla zehir var sigaranın içerisinde. İşte gırtlak kanserinin %90'ı, %99'u.
Bütün hastalıkların aslında sebebi diyebiliriz.
Evet.
Yani bütün çoğunluğu.
Bunu küçük bir izah ediyoruz. İşte kalpten ölenlerin %80'i, akciğerin %90'ı, böyle birçok hastalıkları bunlara sayıyoruz.
Evet. Akciğer. Say say bitmez zararları.
Evet.
Evet.
Bunlara saydıktan sonra Biz bunu normalde biz ikna oluyoruz zaten. Yani normal bir insan buna ikna oluyor. Ama biz bunu hipnozda yaptığımız zaman tamamen ikna oluyor. Çünkü kritik yapma bölgeyi devre dışı bırakmışız.
Yani doğal olarak o kötü alışkanlıktan da kurtulmuş oluyor.
Evet, kurtulabiliyor. Bir de bütün kötü alışkanlıklarda dopamin salgılama olayı vardır.
Hı hı.
Mesela işte kumar bağımlılığı, alkol bağımlılığı, işte diğer sigarada yine dopamin var.
Hı hı.
Bütün madde bağımlılıklarının hepsinde, bunun hepsinde dopamin var.
Bağımlılıklardan kurtuluyor. Madde bağımlılıklarından.
Dopamin biraz heyecan, biraz da mutluluk veriyor. Kısmen çok az. İşte bunu yönetebiliyoruz. Hipnoterapiyle bunları yönetebiliyoruz.
Hı hı.
Yani ileri derece bağımlı değilse ya bağımlılıklardan da kurtulabiliyor. Sigaradan kolay bir şekilde kurtulabiliyor.
Bu çok güzel bir şey aslında. Yani algıyı değiştiriyoruz. Doğal olarak sonucunda davranış da değişmiş oluyor.
Evet.
Peki fobiler üzerinde, fobisi olan insanlar var.
Yani 200'den çok fobi var piyasada.
Evet.
Bunlar üzerinde çok etkili hipnoz. Yani hipnoterapi çok etkili.
Fobilerden kurtulan danışanlarınız var mı mesela? Oldu mu?
Tabii sürekli oluyor. Sürekli kurtuluyorlar.
Sürekli. Sürekli kurtuluyorlar.
Evet.
Sizin fobiniz var mıydı? Kendinize bir hipnoz yaptınız mı? Veya kendi kendine yapabilir mi insan?
Evet. Tabii otohipnoz aslında çok etkili bir metot.
Hı hı.
Otohipnoz.
Otohipnoz.
Evet, self hipnoz, otohipnoz çok etkili.
Hı hı.
Aslında benim bana faydam var diyelim. Mesela
Hı hı.
bir telkin veriyorum. Ben odaklanacağım. 8 saat yazı yazacağım diyorum.
Hı hı.
Odaklanıyorum. 8 saat yazı yazabiliyorum. Hiç ayrılmadan.
8 saat ne yazıyorsunuz İsmail Bey?
Yazı, mesela kitap yazıyorum mesela.
<laughs> Kitap yazıyorsunuz.
8 saat hiç ara vermeden ve odaklanarak, yani tüm çevreden sıyrılmış bir şekilde bunu verebiliyorum.
Hı hı.
Mesela bir olay oluyor, bir deprem oluyor. Diyelim bir korkum ortaya çıksa, mesela %25 olsa bunu 75'e çıkarıyorum. 90'a çıkarıyorum.
Yani kendi kendinize aslında duygu durumunuzu yönetiyorsunuz.
Diğer, evet.
Heyecan, mutluluk, ondan sonra konsantrasyon olmanız gereken bir şey varsa ortada bunu hipnoz yoluyla kendi kendinize telkin ederek başarıyorsunuz.
Evet. Tabii. Bu yüzlerce sahada. Mesela işte özgüvenimi istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Başarılı bir insan mıyım değil miyim? Normal bakıyorum, başarılı bir insan değilim. O zaman otohipnoza ihtiyacım var diyorum.
Otohipnoz.
Yazılım mı?
Hı hı.
İstediğim gibi. Kader kalemi elimde diye düşünelim. Kısmen elimde. Şimdi tamamen elimde olmuyor. Onu karşı çıkabilirler.
Hı hı.
Kısmen elimde gibi. Ne talep edersem onlar büyük oranda yerine geliyor.
Büyük oranda yerine geliyor. Bu çok
Yani beynime istediğim kadar mutluluk hormonu salgılatabiliyorum. Bu da müthiş bir olay yani.
kendi kendinize yaptığınız otohipnozla.
Evet. Otohipnozu. Ve bunu herkes yapabilir.
Otohipnozla.
Sadece ben değil. Herkes yapabilir.
Herkes yapabilir.
Ben danışanıma öğretiyorum. Otohipnoz böyle yapılır.
Hı hı.
İşte anlatıyorum. Bunu bir görüşmede de öğretebiliyorum.
Peki bu otohipnozu nasıl yapıldığını gösteriyorsunuz. Şimdi Bana yaptığınız normal terapistin danışanına uyguladığı bir hipnoz olacak, değil mi? Bir kısa hipnoz yapalım istiyorum ben. Hem o algıyı kırmış oluruz hipnoza dair diye düşünüyorum. Hem de bunun tabii ki çeşitleri var. Bilinçaltı travmaları ile ilgili algı dönüştürmek için, davranış değiştirmek için. Yani sorunumuz neyse aslında bu bir uygulanan bir yöntem değil mi? Bir tamamlayıcı yöntem gibi psikoterapide uygulanan bir şey.
Evet. Evet.
Peki bana yapacağınız hipnoz ne konuda olsun? Nasıl olsun?
Bu sizin tercih edeceğiniz bir şey. Mesela ne ihtiyacınız varsa o konuda. Yani elinizde sihirli bir sopa olsa ne değiştirmek istersiniz hayatınızda?
Neyi değiştirmek isterim? Birçok şeyi değiştirmek isterim ama duygu durumumdan gidecek olursak o dediğiniz gibi mutluluğumun şöyle yüzdesini biraz arttırmak isterim.
Çok güzel.
Evet, onun yüzdesini arttıralım. Şimdi hipnoz yoluyla arttırabilir miyiz onu?
Şimdi şöyle önce bir mantıklı olarak izah ediyoruz. Yani insan beyninde 4 tane ana hormon var.
Tabii. Tamam.
Bu yüzlerce hormon oluşturabiliyor insan beyni. Yani istediğimiz kadar serotonin üretebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi beynin beyni yok, aklın aklı yok. Onun için söylediğimiz sözlere inanıyor ve üretmeye başlıyor. Mesela ben güvendeyim, ben güvendeyim desem güven hormonu, gri madde üretiyor. Mesela ben cesurum, ben cesurum desek cesurlukla ilgili bir karışım oluşturuyor. Böyle. Ben mutluyum desek serotonin, işte dopamin, diğer mutluluk hormonlarını oluşturuyor. Bunu bildiğimiz zaman bu büyük bir zenginlik yani bu. Yazılımımızı güncellemek.
Yazılımı güncelleyelim o zaman.
Evet, güncellememiz lazım daha çok.
Güncellememiz lazım.
Evet.
Bir deneyelim istiyorsanız.
Şu anda siz kendinizi 100 üzerinden ne kadar mutlu, %25 mi, 35 mi, 55, 60 ne kadar mutlu hissediyorsunuz?
Ne kadar mutlu hissediyorum. Bunun bir yüzdesi şu an yok. Yani bugün böyle genel olarak mı söylemeliyim bunu yoksa genel olarak %60'larda falan.
Genel olarak diyelim.
Bunu bir 90'a çıkarmak isterim.
Aslında %60 çok güzel yani gerçekten çok güzel.
Güzel mi?
Yani 60, 70 bunlar çok çok güzel.
Çok güzel, sen hiç hipnoza gerek yok diyorsunuz.
Çok güzel.
Hadi görüşürüz diyorsunuz.
Aslında gerek yok. <laughs> Aslında görüşürüz ama yine
<laughs> <laughs> Hocam %90'ı sizi bulmuşken ben hipnoz yaptırmadan bırakmam.
evet.
%90'a kadar çıkmasını istiyorum. Kısa bir seans yapalım.
Tamam.
Nasıl deneyelim hocam? Yani ben hiç yaptırmadığım için hipnoz şu an sizdeyim.
Evet.
Siz ne derseniz şu an o zihnimi bu deneyime açıyorum. Şu an hipnoza açık hale geliyorum. Evet.
Şimdi parmaklarıma bakın. Böyle izleyin isterseniz. Evet. Şimdi ben bunu böyle çevireceğim.
Bakıyorum.
Sağa sola götüreceğim.
Sevgili yönetmenime sesleneyim. Muhammed Bey, hipnoza giriyorum.
Bir şey olursa müdahale edersiniz.
Evet.
Evet.
Şimdi böyle, evet.
Hocam şu an sizdeyim ben.
Evet. Şu izlemeye devam ediyoruz. İnsanlar normal uyurken gözü 20 defa sağa, 20 defa sola gider, sonra uyurlar. Evet, böyle. İzlemeye devam ediyoruz. Burada odaklanmamız lazım. Evet.
Odaklanıyorum.
Odaklanmaya. Şimdi hipnoza girmek sizin başarınız. Bizim başarımız değil. Evet. İzlemeye devam ediyoruz. Evet. İzlemeye devam ediyoruz. Evet. İzlemeye devam ediyoruz. Ben şimdi size başka şeyler de söyleyeceğim. Sadece cesaret değil, başka şeyler, sadece mutluluk değil, başka şeyler de söyleyeceğim. Hep sizin faydanıza bütün söylediklerim. Evet. Şimdi gözünüzü kapatabilirsiniz. Evet, gözünüzü kapatabilirsiniz. Evet, şimdi kendinizi bulutların üzerinde gibi rahat hissediyorsunuz. Evet, kendinizi bulutların üzerinde gibi rahat hissediyorsunuz. Evet, bulutların üzerinde gibi rahatsınız. Evet, kendinizi bulutların üzerinde gibi rahat hissediyorsunuz. Şimdi nefes alışlarınız yavaş yavaş derinleşiyor. Evet, nefes alışlarınız yavaş yavaş derinleşiyor. Aldığınız her bir nefeste mutluluk alıyorsunuz. Cesaret alıyorsunuz, özgüven alıyorsunuz. Aldığınız her bir nefeste oksijen alıyorsunuz, temiz hava alıyorsunuz. Verdiğiniz her bir nefeste karbondioksitleri dışarıya veriyorsunuz. Evet. Aldığınız her bir nefeste mutluluk alıyorsunuz, huzur alıyorsunuz. Verdiğiniz her bir nefeste stresleri dışarıya veriyorsunuz. Biraz sonra beyniniz daha aktif olacak ve mutluluk hormonu üretmeye devam edecek. Evet, aldığınız her bir nefeste mutluluk alıyorsunuz, huzur alıyorsunuz. Şimdi bir çiçek bahçesi hayal ediniz. Evet, bir çiçek bahçesi hayal ediyorsunuz. Bu çiçek bahçesinin içinde bir yol var. Bu yolda hayalen yürüyorsunuz. Evet, yürümeye devam ediyorsunuz. Çiçek bahçesinin içerisindeki o yolda yürümeye devam ediyorsunuz. Orada kırmızı güller var, beyaz güller var, pembe güller var. Evet, yürümeye devam ediyorsunuz. Orada laleler var, kırmızı laleler var, beyaz laleler var, rengarenk laleler var. Evet, bu yolun sonunda bir tane yokuş var, bir tane tepe var. Şimdi oraya doğru gidiyorsunuz. Evet, o yokuşa doğru çıkıyorsunuz. Bu yokuşa çıkan herkesin mutluluğu artıyor. Bu yokuşa çıkan, bu tepeye çıkan herkesin cesareti artıyor, özgüveni artıyor, başarıları artıyor. Kendi yazılımınızı istediğiniz ölçüde güncelleyebilirsiniz. Evet, şimdi tepeye doğru çıkıyorsunuz. Evet, tepeye doğru çıkmak üzeresiniz. Hayalen tepeye doğru çıkıyorsunuz. Evet, hayalen tepeye doğru çıkıyorsunuz. Orada bir koltuk var. Şimdi o koltuğa oturuyorsunuz. Nefes alışlarınız tekrar derinleşiyor. Evet, nefes alışlarınız tekrar derinleşiyor. Evet, mutluluğunuz artıyor. Mutluluğunuz arttıkça artıyor. Evet, mutluluğunuz artmaya devam ediyor. İnsan beyninin sürekli serotonin üretebilir. Evet, serotonin üretebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar mutluluğunuzu arttırabiliyorsunuz. Şu anda mutluluğunuz 100'lerinden 60'a ulaştı ve artıyor. 65'e doğru ulaşıyor. Biraz sonra 70'e ulaşacak. Benim söylediğim her bir söz size mutluluk veriyor, huzur veriyor.
Cesaretiniz artıyor, özgüveniniz artıyor. Eğer isterseniz bundan sonra tüm hayatınızda çok başarılı olacaksınız. Zaten çok başarılısınız. Eğer isterseniz bundan sonra özgüveniniz çok fazla artacak. Evet, zaten özgüveniniz iyi. Evet, bundan sonra mutluluğunuz eğer isterseniz %90'a çıkacak ve biraz sonra evet mutluluğunuz artarak devam edecek ve %90'a çıkacak ve gözünüzü açtığınız zaman gerçekten böyle hayret bir şey diyeceksiniz. Çok mutlu olacaksınız ve yüzünüzde böyle güller açacak. Çok mutlu, çok huzurlu ve çok neşeli olacaksınız. Evet, biraz sonra daha mutluluğunuz artacak. Biraz sonra ben 10'dan 0'a kadar sayacağım. Söylediğim her bir rakam arasında bir kez derin nefes alıp veriyorsunuz. Ben 0 dediğim zaman gözünüzü açacaksınız ve dünyanın en mutlu insanının birisi siz olacaksınız. Mutluluğunuz artarak devam edecek. Eğer isterseniz bu daha sonra kalıcı olacak ve istediğiniz kadar bunu kalıcı yapabilirsiniz. Evet, 10, 9, bir kez derin nefes alıp veriyorsunuz. 8, evet yine bir derin nefes alıyorsunuz. 7, evet mutluluğunuz artıyor. 6, oksijen alıyorsunuz, mutluluk ve huzur alıyorsunuz. 5, stresleri dışarıya veriyorsunuz. 4, 3, 2, heyecanlısınız, mutlusunuz, huzurlusunuz. 1, dışarı size çok aydınlık gelecek, çok mutlu ve huzurlu olacaksınız. Kendinizi %90 üzerinden çok mutlu hissedeceksiniz. 0. Nasılsınız Burcu Hanım?
Mükemmel. Yani gerçekten o dediğiniz yerlere gittim zihnimde.
Şimdi hipnoza dalmak sizin başarınız. Odaklanmak sizin başarınız.
Gerçekten o dediğiniz yerlere gittim ve inanılmaz, yani bunu normal sessiz bir ortamda yaptığımı düşünüyorum. Daha fazla odaklanmayla. Şu an stüdyo ışıkları tabii ki kameralar karşısında odaklanmakta biraz güçlük çekebilir insan.
Evet.
Fakat buna rağmen işe yaradı. Yani zihnen o dediğiniz yerlere gittim ve duygu durumumda bir değişime seziyorum. Çok.
Şimdi modern hipnozda yani Milton Erickson modern hipnozu buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ericksonian hipnoz diye. Şimdi kendisi 30 bin insanla görüşmüş.
Hı hı.
Görüştüğü her insanın hayatı değişmiş. Mesela bir işçiyle görüşmüş. Eğer istersen iş adamı olabilirsin diyor. O sonra iş adamı olmuş birkaç yıl içerisinde.
Yani teta dalgasına geçtikten sonra neye telkin verirsek zihnimize bunu yapmaya açık hale geliyor.
Evet. Evet.
Başarı odaklı, mutluluk odaklı, cesaret, özgüven, her ne konuda telkin vermek istiyorsak zihni buna inandırıp kendimizle ilgili algıyı dönüştürüyoruz.
Evet.
Değil mi?
Başarının %85'i özgüven.
Hı hı.
Evet.
Mesela özgüveni verdiğimiz zaman zaten %85 hayatta başarılı olacak. Şimdi insan beyninin sadece ön lobu uyuyor. Akşam yatarken mesela kendinize telkin verseniz 7'den çok söylemeniz lazım. İşte ben mutluyum, ben mutluyum, ben mutluyum.
Evet.
Mutluluğum artarak devam edecek. Söylediğim bu güzel sözler dalga dalga beynimde sabaha kadar dalgalanacak deseniz. Sabah kalktığınız zaman gerçekten dünyanın en mutlu insanı siz olursunuz.
Yani aslında bizim atalarımız da söylemiş ya, korktuğun şey başına gelir. Bir şeyi 40 kere söylersen olur. Aslında bu sözler de hep zihne işaret eden sözler. Yani bir şeyi ne kadar çok söylersek o frekansı yayıyoruz, o enerjiye giriyoruz ve doğal olarak yaşamda onu tezahür ettiriyoruz, değil mi? Biraz buraya da geliyor konu.
Evet. Şimdi her insan mesela 5 kişi tarafından negatif hipnoz olmuştur.
Hı hı.
5 insan tarafından da pozitif hipnoz olmuştur desek. Yani bizi etkileyen 5 kişi vardır. Negatif etkilemiştir. Bunlardan kurtulmak lazım, sıyrılmak lazım. İşte bizi pozitif etkileyen insanlar o güzeldir. Pozitif devam etsinler.
Evet, evet,
Ve biz kendimizi etkilersek bunu devam ettiririz ömür boyu.
evet.
Yazılımımızı istediğimiz ölçüde güncelleyebiliriz.
İstediğimiz ölçüde güncelleyebilmemiz de gerçekten insana verilmiş en büyük hediye. Yani muhteşem bir olay.
Evet.
Tabii ki bunun yöntemleri var. Hipnoterapi de bunlardan bir tanesiydi. Diyelim, yayınımızı burada sonlandıralım. Hipnoterapi de yapmış oldunuz kısa da olsa.
Evet.
Mutlu Mesut programı kapatmak istiyorum o zaman. %90'larda, %60'lardan 90'lara çıkmış bir şekilde.
Evet. İsterseniz burada bu kalıcı oluyor ve ömür boyu devam ediyor.
Tabii.
Sizin elinizde.
Benim elimde. Tamam. Çok teşekkür ederim İsmail Bey.
Rica ederim, rica ederim.
Güzel bilgilendirmeler oldu.
Rica ederim.
Kendinize de uyguluyorsunuz bu yöntemleri.
Evet, uyguluyorum.
Danışanlarınıza da söylediğiniz otohipnoz yapabilirler. Yani insanların aslında Theta Healing dediğimiz Theta beyin dalgasına geçip kendi kendilerine olumlamalar yapmasıyla da yapılabilecek bir şey.
Şimdi hipnoz, aslında hipnoz, hipnoterapi apayrı bir şey. Yani diğerlerinden ayrı.
Apayrı, evet. Diğerlerinden. Bu olumlamalar kısmıydı.
Evet.
Yani kendi kendimize yapabileceğimiz katkısı olabilecek.
Evet. Evet.
Bir de tabii ki psikoterapinin yöntemi olarak kullanılan hipnoterapi. O uzmanlar eşliğinde, sizin psikologların ve doktorların eşliğinde uygulanan bir yöntem. Onun da altını çizelim, değil mi?
Evet.
İki ayrı şey olduğunu oradan belirtiyoruz.
Evet. Şimdi insan hipnozu bilip bir de psikolog olduğu zaman yani hem problemi biliyor, çözmesini biliyor ve etkisi çok fazla oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani bir anda sesiniz, sözünüz, sazınız 3-5 kat daha etkili hale geliyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim Burcu Bey. Canım.
Yayını burada kapatacağım şimdi. Sayın seyirciler, Mutlu Mesut kapatıyoruz yayını. İsmail Kılınç bizimle birlikteydi. Haftaya tekrar görüşmek üzere İşin Doğrusu'nda. İşin Doğrusu burada sona erdi. Hoşça kalın.